Aa Ayşegül, e hani seni kaçırmışlardı?
Evet kaçırdılar ama ellerinden kaçırdılar. Ya.
Ayşegül?
Efendim Selim.
Çok merak ettim seni.
Öyle olsaydı gelip kurtarırdın Selim. Ama tabii gerek kalmadı. Sağ olsun Türkmen kurtardı beni.
Türkmen mi? İyi de bu mümkün değil ki.
Niye?
Çünkü...
Çünkü?
Çünkü...
Çünkü?
Çünkü...
Ya Japon yapıştırıcısı olan var mı?
Tuğçe'nin ayakkabısının topuğu kırıldı da durumu çok fena.
Ee, ee, şey...
Hı.
Ah! Hay Allah, ben cüzdanımı kantinde unutmuşum. Hemen bir gideyim alayım geleyim.
Ya uf ya.
Üzülme ya.
Ay duyar duymaz gelip yardıma koşacağını biliyordum Türkmen. Hayatımı kurtardın.
Ne demek bacım, görevim.
Ya ne talihsiz bir kızım ben ya. Düşünebiliyor musun? İtalya'dan tam iki yüz yetmiş avroya aldım bu çizmeyi ama topuğu çıktı.
Ne?
Hı.
İtalya'dan mı?
Evet.
İtalya ayakkabı ha?
Evet. Hı.
Yakıştı mı hiç bacım sana?
Hı.
Ben Türkmenim. Türk malına değer veririm. Yerli malı yurdun malı. Herkes onu kullanmalı.
Hı. Aa!
Bunun aynısından Türkiye'de yok mu?
E var. Hem de tıpatıp aynısı. Ama üçte bir fiyatına. E ne yapayım canım ben o kadar ucuzunu?
Bunu yap.
Aa!
Püh sana. Püh.
Yok.
Ne oldu? Buldun mu cüzdanını?
Cüzdan?
Hı.
Ne cüzdanı?
Hı?
Ha cüzdan. Buldum buldum. Bak.
Aa!
Ay Tuğçe ne oldu ayakkabına?
Sana ne? E, Türkmen gelmedi mi yardımına? Geldi ama yardım etmesini istemedim. Aa niye? Ya ne bileyim böyle soğudum birden kendisinden. Hayat standartlarıma uyum sağlayamayacağını hissettim. Yol yakınken gel ayrılalım, daha sonra daha çok üzülürsün dedim. Terk ettim kendisini. O artık benim için Türkmen değil, Terkmen. Ne haber Selim?
İyidir Tuğçe.
Ya Selim, okuldan sonra beni ayakkabı tamircisine götürür müsün? Yere basamıyorum da. Yani güvendiğim birinin desteğine ihtiyacım var. Yani destek derken tutunmak için.
Olur tabii.
Harika.
Ama kız arkadaşım izin verirse.
Al kız arkadaşını başına çal. Erkek milleti değil misiniz? Hepiniz aynısınız. Süperi de kurşunsuz da normali de. Of ya of! Kızlar gelin buraya.
Ya nereye?
Ya nereye olacak? Ayakkabımın tekini bulmaya. Of! Ya ya Ay, ay pardon.
Ya!
E yanına oturamıyor muyum hala?
Doğruyu söyleyene kadar hayır Selim.
Hani sakarlıklar yapıyorum işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.